Şakîk-i Belhi duymuşsunuz. Evliyaullah'ın reislerinden. Şakîk-i Belhi Hazretleri vefat etti. Toplandılar talebeleri, Hatem-i Asam Hazretleri. Dedi kiler, sen şeyhimizin halifesisin, sen bizim en zahidimizsin. Hatem-i Asam tabii ki. O ne olacak? Vaaza sen otur dediler. O da dedi ki bir sene müsaade edin, ben de durumumu düzelteyim. Vaaz etmek kolay iş değil. Koca Hatem-i Asam evliyanın reisi, vaaz etmeye gelmiyor. Onun üzerine göndüler. Bir sene beklediler. Devamlı ibadetle meşgul oldu, riyazatla meşgul oldu. Sene tamamlandı, çıktı. Evinin yanında bir ağaç var, ağaca gitti. Ağacın üzerinde de bayağı bir güvercinler var, kuşlar var. Ondan sonra kuşlar onu görünce korktu, kaçtılar. Bu şeye de atfedilir bu kıssada. Kitapta onu da gördüm. Ebu Medyeni Mağribi Hazretleri, Tilmisani, Cezayir'de. Allah ziyaretini müyesser eylesin. O Muhittin Arabi'nin de şeyhidir. Büyük zattır. O da aynı böyle bir hal başına geldi. Kuşlar kaçınca döndü evine, kapısını kapattı. Sırf ibadetle meşgul oluyor. Bunlar. Yemezler, içmezler, uyumazlar. Bunlar böyle bir insanlar. Ondan sonra bir sene daha tamamlandı. Yine çıktı ağacın yanında. Kuşlar yaklaşınca efendim kuşlar yine kaçtılar. Böylece efendim elini uzattı, kuşlar uçtu. Ona değmediler. 3 sene böyle devam etti. 3 sene ondan sonra çıktı, vaaza başladı. Dediler sen bize niye böyle yaptın? Seni yaratan Allah hakkı için. Söyle ki, dedi ki ben size 3 sene cevap veremedim. Bir, kuşlarla kendimi denedim. Yani ben Allah adamı olsam Allah mahlukatı bana ünsiyet kurar. Niye mahlukat benden kaçıyor? Demek ki kaçılacak durumdayım. Birincisi buradan dedi kendimi imtihan ettim. İkincisi de dedi birçok mesele size anlatacağım. Kendim de amel etmem lazım. Önce onlarla bir amel ettim. Ondan sonra şu anda da ilmim size fayda verecek, göreceksiniz dedi.